Merhaba sevgili dostum. Hayatta hepimizin dünyanın üzerimize geldiğini hissettiği, göğsümüzün üstünde adeta bir yük taşıdığımız zamanlar olur. Böyle anlar gerçekten zorlayıcı olabilir ve bu hislerle başa çıkmakta zorlanabiliriz. Bu durumda olduğunda bu duyguların doğal olduğunu bilmeni istiyorum. Şimdi böyle zamanlarda biraz rahatlamana yardımcı olacak bazı önerilerim olacak. Bu öneriler hayatındaki tüm sorunları çözmeye yetmeyebilir. Ancak bu sorunlarla başa çıkabilmek için ihtiyacın olan enerjiyi toplamana yardımcı olabilir. Hazırsan başlayalım. İlk olarak etrafındaki bir alanı seçmeni istiyorum. Bu evde ya da iş yerinde olabilir. Belki bir kitaplık, belki bir banyo ya da sadece bir çekmece. Bu alanı düzenlemek ve temizlemek zihnindeki karmaşayı da hafifletmeye yardımcı olabilir. Eşyaların yerini değiştirmek, kozmetik ürünlerini sıraya koymak ya da kitaplarını düzenlemek gibi küçük eylemler sana o an için biraz rahatlama sağlayabilir. Eğer evde çok zaman geçiriyorsan ve zaten sık sık temizlik yapıyorsan bu adımı es geçebilirsin. Ama bil ki birçok insan için bu yöntem gerçekten etkili olabiliyor. Bir alanı toparlamak, düzenlemek gerçekten içsel bir rahatlama sağlayabilir. Bir diğer basit ama etkili yöntem kısa bir uyku molası vermek. Bu uyku saatlerce süren bir kaçış olmamalı. Sadece kısa bir şekerleme yaparak duygularını dengelemene yardımcı olabilir. Sonrasında kalkıp bir çay ya da kahve içmek ruhuna iyi gelecektir. Eğer yanında ağlamaktan çekinmeyeceğin, güvendiğin bir arkadaşın varsa onu ara. Onunla zorlandığın konuları paylaşmak, tıkanmış hissettiğin anları anlatmak, belki de biraz ağlamak, içindeki sıkıntının hafiflemesine yardımcı olabilir. Anlatmak gerçekten iyileştirici olabilir. Geçmişte okuduğun ve sana iyi hissettiren bir kitabı eline al, rastgele bir sayfayı aç ve oradaki mesajı hayatına uygulamaya çalış. Eski kitaplar bazen içsel bir huzur kaynağı olabilir. Eğer bir arabaya sahipsen, şehrin daha önce gitmediğin yerlerinde kısa bir tur at. Camları aç, gerçek havayı içine çek ve bu kısa yolculuğun tadını çıkar. Benzin fiyatlarının farkındayım, bu yüzden uzun bir tur yerine kısa bir gezinti bile iyi hissettirebilir. Daha önce denemediysen bir puzzle ya da Lego seti al ve onunla vakit geçir. Bir şeyleri bir araya getirmek zihnini rahatlatabilir ve dikkatini dağıtarak o anki stresini hafifletebilir. Son olarak seni rahatsız eden, sürekli ertelediğin küçük işleri tamamlamak için zaman ayır. Bu bir yerin toparlanması, düzenlenmesi ya da yapılması gereken ufak tefek işler olabilir. Bu işleri tamamlamak sana inanılmaz bir rahatlama ve başarı hissi verebilir. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Senin de kendine iyi gelen yöntemlerin varsa bunları bizimle yorumlar kısmında paylaş. Eminim birçok insan için faydalı olacaktır. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.